Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar bugün açılımımda sizlere şunu sormak istiyorum. Size yeni başlangıçlar görünüyor mu? Bu yeni başlangıç bazıları için eskilerin yenilenip gelmesidir. Bazıları için gerçekten yeni başlangıçtır. Bu konuyla ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Yine dalgalı gidiyoruz. Bir yükseliyor, bir düşüyor, bir enerji hala bu noktada. Yani bir dengeye gerçekten istikrarı tutturamadık. Göreceğiz bakalım bundan sonraki süreçte ne olacak. Evet, yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Teşekkür butonları da aktif bu arada. Bunu da bildirmek istiyorum. O zaman niyetimi zamansız zamana alayım. Evet. Şimdi önce sizin bir enerjinizi görelim. Burada <clears throat> yeni bir başlangıca hazır olanlar var mı burada? Bu enerjiyi görelim önce. Değil mi? Evet. Burada uzaklaşmaya çalışan bir kolektif var. Kalp çakraları noktasında <clears throat> bir uzaklaşma yaşıyorlar. Ama bu uzaklaşmanın arkasında bir aşk. Wow, kalp aktif. O kadar öfkeli bir kolektif var ki aslında streste, depresyonda, yani kendini çok kötü hissettiği, içinde fırtınalar olan bir kolektif var. Uzun süredir çaba harcadı bu kolektif ve bu çabaların karşılığını alamadı bir türlü. Bu yüzden bu sinir ve stres olabilir. Dalgalı bir haliniz var. O yüzden diyorum ya, kolektifin izlenme oranı bir yükseliyor, bir düşüyor. Bizim grupta böyle. Başka tarotçularda bu şekilde çok fazla yok gördüğüm kadarıyla ama bizim ruh bağları içerisinde böyle bir dengesizlik var. <clears throat> Arkadaşlar, anladığım kadarıyla uzaklaşma, artık gitmek, bir eyleme geçme ihtiyacı hissettiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Ama diyorsunuz ki pes etmek istemiyorum. Yeniye doğru burada aşkı yaşamak istiyorum. Kalpten bir şeyleri görmek istiyorum. Kalbim aktif. Ben duygusal bir kişiyim. Ve ben bu aşka ihtiyacım var dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Pes etmek istemediniz. Bu yüzden de yorgun olan bir aklınızda kişi var. Kalbiniz gerçekten dengesizdi. Bu çakralar biraz dengeleme. <clears throat> Arkadaşlar konuşmamı mı istemiyorsunuz? Nedir?
Burada dengelenme noktasına doğru gidiyorsunuz. Somutta dengelenme durumu var ki yeni bir aşk var mı? Burada bir aziz var. Seçtiğiniz bir aziz. Bu aziz şu ana kadar dengeyle gelmemiş olan varsa eğer bir türlü dengeli bir noktada hissettiğiniz, istediğiniz, kararlı olan, dik duran bir aziz, bir kişi, eril enerji burada aktif görünüyor. Ve bunu düşünüyorsunuz. Yani böyle bir enerjiyi düşünüyorsunuz aslında. Şu ana kadar size verilmemiş olan, size gösterilmemiş olan bu durumu o kadar çok arzuluyor ki kalbiniz istiyor yani bu dengeyi. Kendinizi tamamen pozitif bir noktada aşka doğru açtığınızı görebiliyorum enerjinizi. Arkadaşlar güçlü bir tavrınız, güçlü bir duygunuz var. Geçmişin onunla yaşadığınız süreçlere lanet edenler var gerçekten. Çok zarar verdim kendime. Onunla birlikteyken yaptıklarım. O kadar kendimi yaraladım ki dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yani gerçi olmaması gerekiyormuş ama yaşandı artık. O yüzden uzaklaşıyorum dediğiniz bir süreçtesiniz. Bu uzaklaşmayı şu anda açıksınız. Birilerine kendinizi aslında göstermeye, bu aşkı doyasıya yaşamaya açıksınız. Ama dengeli, kararlı gelen eriller için açıksınız. Yoksa geçmiştekilerin size yaptığı manipüleler noktasında burada çok fazla fırtınalı süreçten geçtiniz zaten. Evli olanlar var, bu süreci yaşayanlar var. Burası artık evli olanlarda da mutlu bir aile tablosuna doğru şifalanma enerjisiyle gittiklerini görebiliyorum. Arkadaşlar her türlü istediğiniz şey yeni bir şans. Tekrar şansınızı değerlendirmek, dengeli bir aile enerjisi istemek. Bakın <clears throat> burada bu denge gelecek görünüyor da. Şimdi yeni bir ilişki mi? Çünkü burada yeni bir başlangıç da olabilir. Bakın. Ama ikinci bir şans da olabilir burası. Fırtınalı bir sürecin bittiğini gördüğümüz bir şans. Ya, evet. Burası artık umurumda değil dediğiniz bir hava var. Herkes anladım ki kopmaya başladı. Yavaş yavaş. Ve bu kopuş onları kendi alanlarına güçlendirdi. Yeni bir aşka doğru yelken açtığınızı görebiliyorum. Artık yeter dediğinizi burada hissettiriyorsunuz. Çünkü şifa kalbinize inmiş. Şifalanmanız ancak bu şekilde olacağına inanıyorsunuz diyelim. Doğru diyorsunuz. Birçok kişi artık buna hazır. Tabii biz buna hazırız da yeni aşklar geliyor mu göreceğiz. Evet, yeni aşklara hazırız. Anladık. Peki yeni aşklara bu ay karşımıza çıkıyorlar mı diye soracağız. <clears throat> Gümbür gümbür birileri geliyor bakalım. Oo, bir başlangıç. Görüyor musunuz? Yeni bir başlangıç, yeni bir fikir, yeni bir iletişim görünüyor burada. İletişim başlangıcı. Gelen kişi sanki Koç Aslan Yay burcundan ya da öyle değilse de gerçekten etkili böyle bir şövalye ruhuyla size doğru gelen bir iletişim. Bu başlangıç yeni karşılaşacağınız ya da yepyeni bir enerji, belki hiç hissetmediğiniz şu ana kadar böyle bir enerji. Yeni bir aşk. Oo, çok güzel. Bu nasıl bir duygu? Gerçekten biraz beni şaşırttı, çok net verdi. Enerjiniz o kadar sıkıştı ki yeni bir aşkı gerçekten artık karşılamaya hazırsınız. Onu da hissettim. Ve bunu birçoğunuz, %85'iniz böyle. Hazır artık başka yere gitmeye, başka yine enerjiyi kabul etmeye. Öyle duruma sokmuş eriller sizi. Ve burada da ateş gibi gelen, her şeyi dikkatli düşünerek gelen, nasıl farkındalıkla gelen. <clears throat> Böyle bir iletişimden bahsetti. Ama zorlu bir başlangıç olabilir. Bu başlangıç size neden zorlu? Bazıları için zorlu bu. Bu başlangıç zorlu olanlar şöyle olacak. Eskilerden gelenler olacak. Eskilerden yeni bir şekilde gelip de zorlu bir başlangıç yapabilirsiniz. Çünkü eskinin kalıplarını yıkmak biraz zor olacaktır onlara. Onlarla bu başlangıcı yaptıktan sonra tekrar aşkı canlandırabilirsiniz onlarla. Ama bu daha çok daha az bir kesim. Bak bu sefer tam ters bir orantı var. Sanki o zorlu başlangıcı eskilerle yapacak olan daha az kesim. Hani %30 gibi. Ama geri kalan kısım yeni bir başlangıçla bir iletişim kuracağı bir noktaya geliyor. Yeni bir başka kucaklıyor görünüyor. Çünkü artık ruhsal olarak artan bir durum var burada. Büyümüşsünüz, iyice ihtiyacınız olmuş. Çok sıkışık enerjide somut bir başlangıç. Bu aradaki engel bir engel olabilir bu konuyla ilgili. Belki eskiler engel olacak bazılarına. Yeni başlangıçlara giderken eskilerin bir engel noktası var. Ya da eskilere takılan bazı kişilerde bu engel olacak. Öyle görünüyor. Ama aşk üstüne aşk açıyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben çok eminim ki birçok kişi, belki tanıdığınız biri, şimdiye kadar aşk düşünmediğiniz biri, onunla bile bir başlangıç yapabilirsiniz. Eskilerden böyle hiç ummadığınız birinden gelebilir. Ya da şu anda diyalogtasınızdır da hiç öyle bir düşünceniz yoktur da bununla başlangıç yaparsınız gibi gibi. Ama eğer engeliniz varsa, burada engelli olanlar varsa onlar da eskiye takıldığı için bir engel görünüyor burada. Bakayım. Evet.
Geçmişin enerjisinden dolayı engel olanlar olacak. Ama onlar küçük bir kesim. Büyük bir kesim yeni bir aşka yelken açıyor arkadaşlar. Toprak Kraliçesi. İkilemleriniz varmış tabii ki bu konuyla ilgili önceden. Ama şimdi bu ikilemleri bitirmişsiniz siz. Demek ki direndiniz, direndiniz. Yani belki hep karşıdan bir şey beklediniz sürekli olarak eril enerjilerden ama olmadı ya şimdiye kadar çabaları yanlıştı, manipüle ettiler ya da hiç uğramadılar, hiç görüşmediler, gelmediler. Şimdi artık bu ikilemleri bitirmişsiniz ki yeni bir aşka doğru yelken açma noktasına gelmişsiniz. Ve bu aşk da size gümbür gümbür şövalye gibi geliyor mu? Geliyor. Peki. Gördüğümüz güzeldi. Geliyormuş. Şimdiye kadar bu gelişle birlikte kendi iradenizi artık kullanabileceksiniz. Daha böyle içe döndüğünüz, düşündüğünüz. Neyse önce kendinize uğrayacaksınız. Çünkü öncesinden canınız yandı. Biliyorsunuz canınız yandı. Daha dikkatli düşünebilirsiniz ama biraz da başkalarının etkisinden kurtularak özgür bir karar vereceğiniz bir süreç olacak burası. Evet. Çok fazla ödün vermek istemeyeceksiniz belki ama dengeli. Bu içe dönüp de baktığınızda artık bu süreci kararını verirken de umurunuzda olmayacak kimse. Başkalarından etkilenecekseniz de burada etkilenme süreciniz kendi iradenizi kullanarak yapacağınız bir süreç. Bakalım. Evet, dengeli dediysek dengeli. Alma verme dengesi kurulmuş. Eşit koşullar altında olduğunuz kişiler. Belki maddi eşiti, belki karşı taraf ayaklar üstünde duran güçlü bir kişi geliyor ve siz de bu noktada kadersel bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Burada mutlu bir sonuç elde edeceğiniz bir süreç, artık kaderinizin değişeceği bir karşılaşma ya da bir adım size geliyor olabilir. İçe dönüp baktığınızda pes etmiş olan bazıları artık pes etmek istemeyecek. Ayağa kalkacak, mücadele edecek, kendi kendisinin ihtiyacı olduğunun farkına varacak. Kolektif gerçekten güçleniyor bu noktada. Yeni insanları hayatlarına alabilecek kadar güçlenmeye başladılar. Baktılar ki erillerden bir cacık olmuyor gerçekten. Hiçbir harekette bulunmuyorlar. Şu ana kadar sessizlikleri, manipüleler devam etti. Mutlu bir aile tablosunu çok fazla istiyorsunuz siz artık. Mutlu olmayı herkes hak eder, bunu biliyoruz. Bizde de sevgi, şefkat çok fazla. Biz de mutlu olacağız da kim olacak, değil mi? O yüzden daha dengeli, ortak alanlar içerisinde olduğunuz biri olabilir bu kişi. Nasıl diyeyim? Aynı mahalle, aynı site, aynı Spiritüel alan olabilir. Ya da nasıl diyeyim, bu kişiyle işte alma verme dengesini kurduğunuz bir alanda olabilirsiniz. Karşılıklı görüşmeniz olacak. Burada yüz yüze görüşmeniz olacak. Bu görüşme sizi ayağa kaldıracak arkadaşlar. Çünkü duygusal bazı konuşmalar da yaşanabilir. Etkileşim, yani bu duygusal etkileşim yaşanabilir. Güzel vakit geçirebilirsiniz bu kişiyle. O yüzden de burada pes etmek istemeyeceksiniz. Demek ki ha diyeceksin, ben de önemliymişim. Ben de o yüzden birazcık olsun bununla kendimi iyi hissedebilirim bu ilişkiyle diyeceksiniz. Çünkü var olduğunuz kıyı güzel değil. Yani artık güvenli değil. Başka kıyıda olmak isteyeceksiniz gibi görünüyor. Bu hepimiz için geçerli görünüyor arkadaşlar. Çok az kişi kendini bir yerde engel olarak bağlıyor. O da karşıya olan bağımlılığı var. Onlar o yüzden orada tutuyorlar kendilerini. Geri kalan yeni bir aşka doğru açık halde gidebilecek gücü hissediyorlar. Yıldız, bakın ikinci bir şans, kader şans, kavuşmak. Bu kavuşmak güzel, merak, güzel. Burada bu kavuşmayı yaşadığınızda bu yeni ilişkilerle, yeni canlarla diyelim, o zaman merak duygunuz artacak. Aklınıza takılı olan birçok mesele olabilir. Ama öncelikle kendinizi fark edeceksiniz. Öncelikle kendinizle ilgili bir süreci halletmiş, içinize döndüğünüzde sessizce yolculuğunuz olacak. Kendinizi keşfedeceksiniz önce. Ama bu yolculuk zaten şimdiye kadar hep yapıldı ya. Biliyorsunuz siz ne istiyorsunuz, ne yapacaksınız biliyorsunuz. O yüzden ben bir şansı hak ettim. Arzu ettiğiniz bu kavuşma size veriliyor mu? Veriliyor bakın, arzu ettiğiniz kavuşma. Bu birçok kişi için dedim ya yeni enerjiydi. Bakalım. Evet bakın yeni bir başlangıç, iletişim başlangıcı. Dedim ya yeni enerji, burası yeni bir enerjiden bahsediyor. Kavuşmak dedik zaten. Yeniden ilişkiler canlanabiliyor. İşte burada kavuşmak dediğimizde şöyle bir süreç var. Bazıları ikileme düşecek. Acaba eskisi mi yoksa bu mu? Gibi ikilemlere düşecek. Hala aklının takılı kaldığı bir süreç olabilir bazılarında. Ama bu yüzden bir negatif bir süreç yaşayabilirler bunlar. Yeni çıkan kişilerle ilgili negatif süreç yaşayabilirler. Ama merak edeceksiniz. Kendi alanınız içerisinde birbirinize verdiğiniz destek noktasında nasıl olacağını merak edeceksiniz çok fazla. Sırf sadece bu meraktan dahi bir düzen değişikliği içerisinde ya da bir yolculukla size gelen biri de olabilir. Uzaktan mesela şu anda size geliyor ya da size gelecektir bu bir iki hafta içerisinde. Bu süreci göreceksinizdir. Geldiğinde merak edeceksiniz. Onunla birbirimize nasıl oluruz diye bunu da söylüyor. Ama bazılarımız biraz ikilem içerisinde kalacak. Eski ile yeni arasında bir yıkım enerjisi aktif olacak ve bu yıkımla birlikte güç kazanacak. Çünkü eskiye verdiğiniz ödünü hep yıkımla yaşadınız. Bundan dolayı yine de oraya bağımlılık çalıştıranlar olacak. Bu bağımlılık sizi yine de güce getirecek, çıkaracaksınız, çıkaracak gibi görünüyor. Sırf meraktan nasıl olur diye çıkacaksınız belki. Evet. Devam ediyorum. Güzel gidiyor şu an. Yeni bir enerji. Eskiyi kestirip atmak. Burada evli olanlar varsa bazılarımız evli. Bu süreçte onları kestirip atma noktasına gelmiş olabilirler. Zamanı gelmiş artık bir şeylerin kestirip atılması. Bir ilişkinin bitirilmesi. Bakın bitirilmesi. Zamanı gelmiş. Bir yolculuk burası. Göçebe hayatı gibi bir süreç burası. Çünkü bir onlarla, bir eşinizle ya da onların eşi ve siz arasında sürekli bir yolculuk yapıldı. Bu yolculuk noktasında artık yeni bir uzaktan gelen bir enerji var size. Arkadaşlar gücünüz bu noktada aktif. Hayatınızda birilerini kestirip atabilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Onu da söyleyeyim ben size. Çünkü güçlü olacaksınız arkadaşlar. Kendinizi ifade edebilmeniz gereken her yerde bunu çok kolaylıkla yapabileceksiniz. Çünkü enerjiniz yüksek. Burada mücadele noktası olanlar var. Bunun mücadelede evlilikle ilgili ya da bir ilişkiyle ilgili artık istek bu noktada gelişecek. Burada arkadaşlar neymiş? Geçmiş enerjiler artık bitiyor. Bazılarında da bu var. Bazılarında bu. Bir daha söylüyorum. Eski evli olan aklımızda kişiler varsa onların ilişkilerinde bir bitiş sağlanabilir. Onları kestirip atma noktasına gidilebilir. Ve ilişkinin yükseltilmesi için mücadeleye girilebilir. Burada yine pes etmeyecek olan bazı aklımızda kişiler var. Siz de bu yüzden buna direneceksiniz. Burada kalacaksınız. Bazıları. Bu küçük bir kesim ama biliyor musunuz? Eskiden tam tersi olurdu. Şimdi küçük bir kesimi aklımızdaki kişilerle devam etme yolculuğunda görünüyor. Ama diğer kısım hayallerindeki o aşkı, hayallerindeki o başlangıcı, kavuşmayı istiyorlar gibi görünüyor. Bir şeylerin zamanı gelmiş artık. Ne olursa olsun bir değişim enerjisi burada aktifleşmiş görünüyor. <clears throat> Gümbür gümbür gelen biri var demiştik. Bir bütünlük olma olasılıklarını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bütün olma olasılıkları. Şimdiye kadar bu kişiyle bir bütün olamadınız. Olanlar için bir şey demiyorum. Evet, onlar devam edecekler. Yüzde derim ya 15-20'si devam edecek belki. Ama yeniler daha aktif. Çünkü sizin de artık kafanızda soru işaretleri var. Bakıyorsunuz ya bir sürü olasılık var etrafta ve size o yüzden bir başlangıç geldiğinde de yaratıcılık noktasında kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Bu yolculuk uzaktan gelenler olabilir dedim ya size. Burada ikilem, evet, burada ruhsal bir yolculuk da var. Aynı zamanda ikilemleriniz bitiyor. Aniden bir değişim, aniden hayatınıza giren bir iletişim, aniden bir etkileşim gibi bir süreç bu durumu değiştiriyor arkadaşlar. Çünkü bakacaksınız ki daha sağlam, daha böyle elinden tutan biri var görünecek karşıda size doğru geldiğinde ve bu olasılığı değerlendireceksiniz. Evet, buradaki kişilerde olmak istediğiniz yer noktasında daha eskiden kalıplaşmış bir şey vardı. Şimdi o kalıplar yıkılıyor. Yaratıcı bir süreç başlıyor. Bunu da sistem size sunuyor mu? Sunuyor. Koşturarak gelen biri var. Uzaktan gelen biri var belki. Ama bu gelen eğer ki eskilerse, bazıları eskiler düzen değişikliği için geliyorlar. Yani artık bir yerde o dünyayı kurmak için geliyorlar. Onu da söyleyeyim. Burada dedim ya %15-20. Eskiler düzen kurmaya gelen sağlam geliyor. Ama çoğu kolektifimiz kendini daha rahat hissedeceği bir kıyıya geçiyor. Çünkü yıkım enerjisi içerisindeler. Bir türlü istediklerini karşıdan alamadılar. Yeni enerjilere kapıları açık mı? Açık. Onlarla ilgili yaratıcı bir döneme geçiyorlar. Evet. Bakalım bir de buradan alalım. Süpürge dedik. Eskiyi mi süpürüyoruz? Evet, farkındayız ki artık eskiye sırtımızı dönüyoruz. Zoruz. Yükler oluşturdular. Bu yükleri bitirdiler bizde. Her şeyimizi etkilediler. Evet, iş sürecimizi etkilediler. Ev sürecimizi etkilediler. Bir kervan gitti gitti yani burada. O yüzden artık burayı süpürmek lazım diyen aklımızdaki kişiler çoğunlukta. Bunun farkındasınız. Çünkü evet, yeni bir ilişkiye, yeni bir döngüye hazır mısınız? Hazırsınız. Şimdi arkadaşlar aniden dedim ya size, bazı şeyler aniden artık size umut verir. Bir iyileşme süreci yaşatır. Süpürdüğünüz anda bir eril enerjinin size doğru sevgiyle kucakladığı bir süreci yaşatabilir. Öyle bir gelir ki bir bakarsınız olaylar değişmiş, duygular hissetmeye başlamışsınız, canlanmışsınız ve Bu süreçte kendinizi daha iyi hissediyorsunuz diyelim. Şimdi eskiden kalan birçok acı var. Burada yük yapan ama bunlar da size iyi bir tohum olmuş dediğimiz eskilerden gelen bazıları da var. Onu da söyleyeyim. Şimdi süpürmek dediğimiz şeyde bakın bu kadar kart açtık. Dedim ya şurası tamamen yenilerle ilgili. Burası eskilerle ilgili genelde göründü. Şuradaki kısım ve şuradaki kısım. Eskilerden taptaze gelen olan da olacak. Eskiler bir anda hareket edebilirler. Bu konuda sizi arkanızı döndünüz ama bununla ilgili mücadele verebilirler. Hızlı bir şekilde onu yaşatabilirler size diye düşünüyorum. Ama bu dedim ya çok fazla değil. %20'lik bir kesimde bu süreç yaşanacak. Tamamen süpüren, her şeyi süpürüp atan biri var. Bir acıyı bitirecek olan, bir dağılmayı bitirecek olan biri var. Eskilerden. Onlar da size doğru geliyorlar mı? Geliyorlar. Onu da söyleyeyim. Tamamen yeni bir başlangıç yapacağınız elemanlar gerçekten size özgürlüğü, iradeyi kullanmayı, içe dönüşü, huzuru, birazcık kavuşma enerjisi ve şansı getiriyorlar. Ama eskilerden de bazıları bunu yaşatacak mı? Yaşatacak. Bu kişiler kendilerini bilirler. Eskinin enerjilerine takılıp kalan bazılarımız var. Temmuz ayında soruyoruz sisteme şimdi. O zaman yeni bir adım, yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç enerjisi derken gördüğünüz gibi geliyor mu diyecektik ki geliyormuş. Yeni bir başlangıç, aşk başlangıcı görüyorsunuz arkadaşlar. Ben demedim, sistem dedi. Bazılarımıza bu başlangıç efil efil, hızlı hızlı, koşa koşa, bakın buradaki gibi aynen aşka doğru yelken açan bir şövalyemiz var. Geliyor yani size. Burada o ikinci bir şans gibi geliyor. Hem de gerçekten güzel bir başlangıçla geliyorlar arkadaşlar. Temmuz ayı şanslı bir Temmuz anladığım kadarıyla. Bunlar ateş grubundan, Koç Aslan Yay grubundan olabilirler demiştim. Aynen olabilirler. Aynı zamanda ortak alanlarınız, ilgi duyduğunuz alanlar içerisinde olabilirler. Kişiler bu şansı uzun boylu olabilirler. Nasıl diyeyim, gerçekten şövalye ruhlu olabilirler. Atlarını atlayıp geliyorlar. Bakalım görelim. Bazıları da ertelenmiş olanlar var. Bazıları ertelenmiş bir süreç size zafer getirecek olanlar da var. Onu da söyleyeyim. Mesela geçmiştekilerden ertelenen ertelenen sürekli yarın yarın denilen bir süreçte bir anda zafer kazanılacak bir adım da eskilerden gelebilirmiş dedi. Artık alevler, yani yükleriniz size ait olmayacak. Onlardan kurtulacaksınız.
Bu kurtulma, bu zaferle birlikte olacak. Kimisi %80'i yeni gelen bir aşkla, yeni gelen bir böyle başlangıçla o yükünden kurtulup geçecek. Ama %20'si de eskilerin yeniyle gelip erteledikleri süreci bitirerek bu zaferle geldiklerinde o yüklerden kurtulacakları bir süreç. Ve aşk var mı? Var. Özlem, hasret var mı? Var. Bu özlem, hasret kimisi için yeni bir başlangıca özlem, hasret, kimisi için eskilere özlem, hasrettir. Ama eskilerden de gelenlerin özlem ve hasretle geleceğini görüyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Ne olursa olsun bakın siz burada imparatoriçesiniz. Düzeleceksiniz. Bolluğunuz, bereketiniz, kısmetiniz, nasıl enerjiniz her türlü yükselecek görünüyor. Azıcık daha sabır, bunlar geliyorlar mı? Geliyorlar. Yeni bir başlangıç var mı? Var. Alın, kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.